Arkadaşlar merhabalar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu selam ve sevgiler. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız arkadaşlar. Kanalımı ilk defa ziyaret eden arkadaşlar varsa abone olmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer video içeriklerinden faydalanabilirsiniz. Tavuklarla ilgili her şey mevcuttur. Evet, yağmurlu bir hava. Kar bitti. Dışarıda hala kar var ama yağmurlu bir hava arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Karlar eriyor. İnşallah e, yarına bir şey kalmayacak gibi. E, ısıtıcı lamba, normal aydınlık lambamız. Evet, elektriği bu şekilde yapmıştık. E, uyaran, ikaz eden arkadaşlar oldu. E, elektrik e, fazla uzatma kabloyla olduğu zaman elektriğin sıkıntı yapabileceğini, e, ısındığı zaman yanma yapabileceğini söylediler. Ee, özellikle ısıtıcı lambaların wattları ağır olduğu zaman böyle bir şeye olma ihtimali olduğunu söylediler. Ben de araştırdım. Ee, şu an dikkatli olarak yani takibini de açıyorum. Zaten gündüzleri açıyorum. Ee, yani gündüz derken bu öğlen vakitleri e, karanlık oluyor biraz e, burası. Hem aydınlığı kullanıyorum hem de içerinin soğuğunu kırmak amaç arkadaşlar. iki saat falan çalıştırıp ısıtıcıyı ondan sonra kapatıyorum. Ee, verdiğiniz fikirlerden ötürü tek tek hepinize isim belki sayamayacağım ama hepinize teşekkür ederim tekrar. Kesinlikle dikkate alıyorum yani, bunu da bilin istedim. Bugün güzel bir haber var arkadaşlar. Beklediğimiz <laughs> oldu. Ee, cüce koşinlerimizden mutlu haber geldi arkadaşlar. Cüce koşinimiz yumurtladı. Yani <laughs> bir de öyle bir yumurtladı ki arkadaşlar, bakın yumurtlayan bu. Bu yumurtladı. Bu yumurtlarken orada oturuyor. Yanında Black Motlet oturuyor. Yani üstünde aynı folluğun. Horoz yanında duruyor. Hepsi başını beklediler. Bakın arkadaşlar, yumurtamız burada. Kanlı bir yumurta. İlk kılavuz attı. Şöyle alayım yumurtayı da size göstereyim. Gerçekten çok sevindim. Yani bekliyorduk zaten, biliyorsunuz birkaç gündür. Evet, kılavuz, cüce koşun yumurtamız. İlk yumurtamız geldi arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim böyle. Evet. Oy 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 oy.
Şöyle koyayım. Evet, haricinde seramalarımız buradalar. Ee, Gold Serama yumurtada arkadaşlar. Ee, o gün biraz bizi yanılttı ama yumurta yapıyormuş meğersem. Yine yumurtaya oturdu. Porselen Serama da yumurtlamaya çalışıyor. Forluğa girip çıkıyor. Zaten ne zaman öbürü otursa yumurtaya, porselen de o zaman, ikisi aynı anda yumurtluyorlar arkadaşlar. Yer meselesi, yer problemi. O da buraya geçiyor. İnşallah bakalım hayırlısıyla Japonezlerimiz de başlasınlar yumurtaya. Zibritlerimiz de başlasalar bekliyoruz yani, gerçekten bekliyorum. Yani onların e, kümesteki ortamlarını e, huzurlu olmaları için yani her şeyi yapıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sizlerle de paylaşıyoruz devamlı. Yani yumurtlamamaları için hiçbir neden yok. E, yemlerinden, ortamından, huzurundan, yani gerçekten elimden geldiği kadar her şeyi yapmaya çalışıyorum. Gerçekten bu iş severek yapılan bir iş arkadaşlar. Eğer sevmiyorsanız bu işi, yani bu hayvanları sevmiyorsanız yapmanız gerçekten zor. Yani o kadar şeylere katlanıyoruz, o kadar e, fedakarlıklar yapıyoruz, uğraşıyoruz yani arkadaşlar. Bunların hepsi zaman, ilgi, alaka, emek. Yani gerçekten çok emek var arkadaşlar yani. Göründüğü gibi değil. Yani hiçbir şey. Şöyle belki on dakikalık bir videoda tavukları baktım, izledim değil yani. Şurada kaç tane can var arkadaşlar? dört tane Serama, üç tane Japonez yedi. üç tane gümüş zibrit on. üç tane e, cüce koşin on üç. üç tane Serama yarka on altı. beş artı bir de bıldırcın var. altı tane de bıldırcınımız var. Yani yirmi iki. yirmi iki tane cana bakıyoruz. Bunlar gerçekten her biri ayrı ayrı huyu, suyu, e, gerçekten hepsi değişik. Ama çok şükür kümesimdeki bütün hayvanlarım sakin, güzel hayvanlar. Ee, herhalde bunlar sahipleriyle de bağlantılı oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum yani, e, siz nasıl e, onlarla ilgilenip nasıl eğitirseniz onlar da o şekilde oluyor gibi diyorum yani ben. Evet. Gümüş zibritlerimiz de buradalar. Her zaman olduğu gibi sırasıyla da bölüm bölüm dolaşalım. Hayvanlarımıza bakalım arkadaşlar. Gel. Elim mi yiyeceksin? Lan elimin neyini ısırıyorsun? Sen elimin neyini ısırıyorsun? Ya resmen derimi çekiyor ya. Bir şey yok kızım. Yok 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 kuzum benim. Yok yok. Elimi yiyorlar görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gel elimden yem yiyin bari. Ah. Parmağımı ısırıyor arkadaşlar ya. Yok yok kızım benim. Yok. Ah.
Evet. Horozumuzu görüyor musunuz? Arkada duruyor. Horozlar hep ısırma parmağımı. Isırma. Isırma. Evet. Birer maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün mutluyuz. Bugün cüce koşunlarımız kılavuz attılar. Cüce koşunlardan da kılavuz yumurtamızı aldık. Allah'ın izniyle inşallah. Dediğim gibi diğerlerinden de bekliyoruz. Evet. Kuzularım ne yapıyorlar benim kuzularım? Kuzularım da buradalar. Evet. Serama yarkalarımız. Evet. Renkler, tüyler iyice iyice oluyor. Az kaldı. Son zamanları inşallah bunlar da. Oy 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 oy, ben sizi yerim, ben sizi yerim, ben sizi yerim. Evet, bıldırcınlarımız. beş artı bir Japon bıldırcınlarımız arkadaşlar. Suları pislenmiş. Onların da sularını hemen bir temizleyeyim, alt kısmını. Evet. Cüce koşunlarımıza bir daha bakalım. Kızımıza bir teşekkür ederim. Kızım, yaptın sen yumurtanı. Teşekkür ederim ben sana ya. He? Yaptın mı? Çok mu zor oldu? Kaçırdım nasıl olduğunu ama. Sen de mi yumurtlayacaksın? He kızım benim. Sen de mi yumurtlayacaksın kızım? Sen daha yumurtlamayacaksın herhalde, öyle anladım ben. Çünkü onunla eşleştiğini görmedim arkadaşlar. Horoz yumurtlayacak tavukla eşleşiyor. Ee, onunla hiç görmedim yani. O yüzden hayırlısı olsun. O da başlayacaktır en kısa zamanda. Ümit ediyorum. Diyorum ya, tavuklar kıskançtır. Gördükleri zaman diğerleri ne, ne yaptığını bir şey gördüğü zaman hemen onlar da aynı şeyi yapmaya çalışıyorlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Gurbetten hepinize kucak dolusu selam ve sevgilerle.